Bir kalp en çok ne kadar yük kaldırabilir?
Kalp inanılmaz bir organ. Çok yük kaldırabilir. Acıyı da, üzüntüyü de, stresi de, her şeyi kaldırabilir. Kalp neden bir tanedir? Neden her organımız çifttir? Bak, iki gözümüz var daha iyi görmek için.
İki ciğerim.
İki burnumuz var daha çok nefes alalım. İki kulağımız var, iki akciğerimiz var, iki böbreğimiz var, iki yumurtalığımız var, iki testisimiz var ama bir tane kalbimiz var, değil mi? Allah bu kadar önemli organı niye tek yaratmış? Tek yaratmamış aslında. Bir tanesi de karşı cinse vermiş. Gidip onu arayıp bulun diye. Sevdiğiniz bir insan neden sarılırsınız? Herhangi bir insan el sallayabilirsiniz, elini sıkabilirsiniz, merhaba diyebilirsiniz ama sarılmak bir enerjidir.
Sarılmak ne güzel.
Yani birine sarılmak için karşıdan da bir şey beklersiniz, sarılırsınız. Sağ taraf boştur. Sarıldığınız zaman sağ tarafı doldurmuş olursunuz.
Öbürüyle tamamlanır.
Onun için kalp de çifttir. Size e, dizayn edilmiş olan kalbi bulursanız dünyanın en mutlu insanı olursunuz.